Evet, bin abone olduk ve size bin aboneye özel bir soru cevap yapmaya karar verdim. Gerçekten iyi bir soru cevap olacağına eminim. Hemencecik başlayalım. Gerçekten bir yılda bu kadar fazla aboneye ulaşmamız çok iyi oldu. İlk abone, ikinci abone fark etmiyor. Her gelen gün iki üç abone gelmeye başlıyor. Böyle devam edin diyorum ve YouTube videolarım çok çok izleyin. Bunlar tamamen sizin sayenizde. Çok fazla abone sayımız var. Artık bin abone sayımıza ulaştık. Ve gerçekten orada bir ve B yazısını görmek beni mutlu ediyor. Neden? Çünkü bin abone. Evet. Ama bin abone olduğum için artık videolar daha da uzun olacak. Ve artık daha da fazla oyun videosu gelmeye başlayacak. Günde üç video bir short editleyeceğim. Ve ayrıca parkur videoları da çekmeye başlayacağım. Ama parkur videoları çekerken de tabii ki biraz dikkatli olacağım ve bir önlem falan da alacağım. Gördüğünüz. Evet, gördüğünüz gibi tekrardan yapmaya başlayacağız. Ve burada gördüğünüz gibi daha fazla röportaj gelmeye başlayacak. Videolar genelde çok fazla oyun içeriği olacak. Bazen oyun, bazen soru cevap, bazen bilmece. Bazen eğlenceli videolar çekeceğim. Ve ayrıca buz patenlerinin üzerinde gezme videosu da çekeceğiz. Yani bir şey alıp o patenle bir şeyler yapmayı deneyeceğiz. Parkurların zorluğu fark etmiyor. Ama çok fazla şey yapıp çok fazla atlamalı videolar çekeceğiz. Bu video için yaptığım şeyler çok iyiydi. Kendinize çok çok iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın. Bye.